Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Berke. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün bildiğiniz üzere Pele ile birlikte oyuna yeni bir kart türü eklendi. The King of Football, yani Epic World Classic. Ekranda gördüğünüz üzere arkamda The King of Football yazıyor. Şöyle göstereyim, görüyorsunuz zaten. Temeli şöyle yani arkadaşlar, efsaneleri yani futbolun kralları, böyle cart curt isimler değil. Yok Kubo'ymuş onlar falan yok. Gerçek Goat'lar kimler olacak? Kesin gelecekler ve tahminlerimiz üzere olacak video. Kesin gelecekler hemen bir kaydıralım. Tık.
Ya tadı kaçtı yavrum.
Nasıl tadı kaçtı?
Yani bu adam %100 gelir. Niye biliyor musunuz? Bu adam oyunun kapak yüzü yani. E-futbol, yani Barcelona hayranı ve Messi'yi çok seviyor. Messi, Neymar'ı. O yüzden ben Messi'nin bu kart turunda kesin geleceğini düşünüyorum. Ama böyle Barcelona kart değil de şöyle bir kupayı kazandığı zamandan bir kart bekliyorum. 2022 yılı yani. Şöyle görüyorsunuz. The Best in Story. Bu, bak mesela böyle de olabilir. The Best in the Goat falan türünde de olabilir. Yani illa The King of Football değil de böyle farklı tasarımlar ile gelebilirler. The Best in the World falan, Goat. Öyle tarzlar da olabilir. Burada Luis Aragones'i görüyorsunuz. Ben fazla tanımıyorum ama ismini biliyorum bir yerden. Aklımda var. Hatta bir hoca mıydı Fener'in ya? Öyle bir şey hatırlıyorum. Şöyle Gerd Müller tasarım var. Gerd Müller arkadaşlar geleceğini pek düşünmüyorum ama belki konum anlaşabilir. Pele'yi getirirse bunu da getirebilir. Bu da ünlü bir efsane biliyorsunuz. Burada ise bir tane daha paket var. Alfredo Di Stefano diye bir tane adam var. Değişik bir isim, bilmiyorum, fazla tanımıyorum ama Love ve Best tanıyorsunuz zaten. Best tanımıyor olabilirsiniz. Ben çok da eski futbol biraz takip ediyorum arkadaşlar. Arada çıkıyor önüme, Best'i biliyorum. Ünlü futbolcu ama pek PES'te iş yapacağını düşünmüyorum. Şöyle bak, bu adamı tanımıyorum ama demiş ki bombacı gelebilir demiş. Bitecek özel de gelebilir demiş. Bakacağız, inşallah güzel gelir. Gelirse. Love sadece böyle, Love oyunda pek güzel değil. George Best de gelebilir ama George Best şey tarzında olacak gibi geliyor bana. Bilir misiniz bilmiyorum da PES 21'de Ryan Giggs vardı arkadaşlar, hatırlayanlar vardır. O tarzda ortalama iş yapan bir adam olarak gelir. Gerçek hayatta güzel ama PES'te iş yapmaz dediğim gibi. Zaten Rooney garanti geliyor arkadaşlar ama ne zaman geleceği belli değil. Paket halinde gelecek. Onu söyleyeyim. Yanında kimler olacak göreceğiz. Diego Simeone ile anlaşırsa Konami gelebilir ama pek düşünmüyorum yine. Juninho bak. Bu adam gelirse var ya, Beckham falan unutun. Frikiklerin kralı olarak gelir. Adamın her attığı frikik neredeyse giriyordu arkadaşlar. Frikiklerin ustası olarak belki tanıyorsunuzdur. Instagram'da falan çıkmışlar karşınıza, TikTok'ta falan. Sonra Neymar Reis. Neymar'ın ben geleceğini düşünüyorum nedense ya. Düşünüyorum da fazla %50 ihtimal diyeyim. Neymar yine Messi'nin ya da oyunun baş varisi gibi bir şey. O yüzden gelebilir yani. Chelsea'nin onun kapağı var mesela. Dybala Reis zor ihtimal yine. %5 falan. Pogba da zor ihtimal. Ama güzel olur yani gelirse. Maradona'nın ihtimali arkadaşlar şu an şöyle söyleyeyim. Maradona'nın kartı oyunda bayağıdır gelmiyor farkındaysanız. Anlaşması mı bitti bilmiyorum da. En son 2022'de mi 23'te mi ne geldi oyuna yeni kartı. O zamandan beri güçlendirici kartı gelmedi yani. Çift güçlendirici için 24'te gelmedi, 23'te mi geldi? Anlaşması mı bitti bilmiyoruz. FIFA ile mi anlaştı acaba? Orada bir şey yok ama gelirse gelir yani.
Hala anlaşması varsa bence böyle bu kart tarzında gelir %90. Sonra Japon bir tane efsane var Kamotano diye tanımıyorum. Lev Yashin. FIFA'nın arkadaşlar, FIFA'da oynarken her zaman en iyi kaleci budur. FIFA'nın en iyi kalecisi. Ama FIFA ile anlaşması varsa hala bilmiyorum. İnşallah PES'te de gelir. Bence oyunun en iyi kalecisi falan olur. Öyle söyleyeyim. Çok manyak bir kaleci yani. Şapkası falan da var diye biliyordum. Burada Ronaldo Nazario Gerd Müller SB paketi olarak gösterilmiş. Ronaldo, Zidane, Henry paketi de var. Henry gel bak Esubia bilmiyorum, zor ihtimal. Ronaldo Nazario arkadaşlar diğer ay bence bak. İçinde bir ses diyor ki gelecek. Diğer ay hazırlıklı olun yani. Açıklanabilir. Ama açıklanmasını söylemeyin. Ama ben geleceğini düşünüyorum. Pele ve Puskas'ın geleceğini zaten söylemiştim. Pele, Puskas, Ronaldo Nazario gelir demiştim kesin. Pele, Puskas geldi biliyorsunuz bu hafta. Ronaldo Nazario gelir. Size öyle söyleyeyim. Bence gelecek. Tahminimce inşallah yani. Ronaldo, Zidane, Henry. Zidane arkadaşlar, Zidane da gelebilir ama Ronaldo Nazario kadar geleceğini düşünmüyorum. İhtimal vermiyorum o kadar. Henry düşünmüyorum. Ama Konami bayağıdır ya değişik isimler getiriyor. Yeni isimler getiriyor. Rooney falan, Pele, bunlar oyunun anlaşması yoktu. Yeni anlaşmalar yapmış bak. Demek ki adamlar 26'ya hızlı giriyorlar. Burada Robben olarak gösterilmiş. Robben var yanlarında. Bombacı Robben. Efsane olur var ya. Sağ kanatta bombacı Robben'le ortalığı yakarsınız öyle söyleyeyim. Dribbling falan full olur yani. Yüzü geçmesi lazım dribbling'in. Plase'nin de öyle. Ama ihtimal olarak yine düşük ihtimal. Zidane Reis düşük ihtimal dedik. Ama oyun kurucu falan olarak gider arkadaşlar. Rooney de bence oyun kurucu olarak gelecek öyle söyleyeyim. Rooney OS oyun kurucu, bana güvenin. Bak %90 öyle gelir. Benim tahminimce. Ronaldo Nazario fırsatçı golcü olarak gelir ya da kurnaz olarak. Geri gelen forvet olarak geleceğini düşünmüyorum. Çok usta bir isim yani öyle söyleyeyim. Hele Real kartı var ya efsane olur. Ya da şu Brezilya kartı. Saçı ön şey var, değişik olan var ya, işte geldik. The King of Football. The World God. Ronaldo baba. Arkadaşlar yani Konami Ronaldo'yu sevmiyor bildiğiniz üzere fazla. Ama anlaşırlarsa var ya manyak kartlara gelir. Hele şu kartı gelirse var ya oyunun içinden geçeceğini düşünüyorum. Niye? Çünkü bu zaman arkadaşlar Ronaldo'da hız var, şut var. Başka uzaktan şutları manyak gibiydi biliyorsunuz zaten. Füze gibiydi. Hız, dribbling, kafa kafa vardı. Tek pres yoktu herhalde. Onun dışında her şey var. Bu adam yani oyunun içinden geçer. Belki Konami bu yüzden getirmiyor herhalde. Oyunda herkes bunu kullanır diye. Bu yine 2008 kartı. Bu 2013-2012 kartı. Bu animasyonlu bir kart. Yapan eline sağlık bunları bu arada. Arkadaşlar bu tasarımları ben Twitter'dan falan alıyorum. Twitter, Instagram veya TikTok'tan. Alanlar haklarını helal etsin. Ronaldo Reis'in yani bilmiyorum. İnşallah gelir de. Dediğim gibi ihtimalleri en düşük olanlar çünkü zor yani. Ronaldo'nun bir değişik huyu var. Burada işte şu paket gelirse The Greatest of All Time. Şu paketi 500 oyuncu yapsınlar. Şu üçü gelsin yine paranın içinden geçmezlerse bir şey bilmiyorum. Diyecekler sana bu paketi bir kere getirdik. Yılda bir 5 yılda bir geliyor. Bu paketi 500 oyuncu da getirsinler. Herkes almazsa var ya. Şöyle paket yok yani. Ama Ronaldo ile Messi aynı pakette gelmez. Konami istemez çünkü. İkisi ayrı paket olsun diyecekler. Ha şimdi son fotoğrafımız arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın daha. Bak o kadar şey yordum arkadaşlar kendimi. Tahminlerimi yaptım. Cidden bir like hak ediyorum bence. Atarsanız sevinirim. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Sizin şeyinize bağlı. Değerlendirmenize bağlı. Hemen son fotoğrafı da değerlendirelim. Bunlar arkadaşlar oyunun veri tabanında olanlar. Yani garanti gelecekler. Şimdi en üstten başlayalım. Rooney paketi bak. Şu milli takım paketi olarak kimler gelecek? Şu Japonlara bak.
Rooney hangi pakete gider biliyor musun? Şu Japon haritası, şu 3 aynı pakette gelecek. Sonra Torres, Puyol ve Casillas aynı paket. Bunu da sil. Geri kalıyor şu üçü. Rooney, Bale, Batistuta. Bu paket gelebilir ama farklı paket de olabilir. Çünkü üçü de hücumcu oyuncusu ama hücumcu olarak gelebilir. Yani kanat, forvet, OS olarak gelebilir. Benim tahminim o yönde arkadaşlar. Rooney bence OS olarak gelecek diye düşünüyorum. Forvet de gelebilir de. Bakacağız. Sonra burada Militao var. Militao. Edgar Davids, Platini, Julio Cesar. Kuba zaten eksiksiz olmaz. Stoichkov. Savio, Kluivert, Mendy. Bu paket tamamen çöp ya. Barcelona'nın çöplerini getirmişler. Bunlar zaten günlük oyunlara gelir tahminimizce. Ya da ülke özel etkinlik. Bak diyor ülke özel bir şey alabilir diyor. Casillas, Carlos, Fenerbahçeli Carlos. Romario ama Arda Turan'ı koymamışlar buraya. Allah Allah. O şaşırttı beni. Arda Turan açıklandı çünkü. Burada İngiltere paketi olarak var. Makelele ile Vieira aynı pakette gelmezse Van Nistelrooy şeye yani zaten beleş geldi Van Nistelrooy de bilmiyorum. Pek iş yapmaz bence. Dediğim gibi değerlendirmelerim bunlar. Messi'nin garanti olacağını düşünüyorum. Gelirse bu kartın. Çünkü Konami belli ki bu paketi devam edecek yani. Yeni isimler de gelebilir. Zidane ve Ronaldo Nazario. Ama en yüksek ihtimal Messi tabii ki de. Maradona anlaşması varsa Maradona da böyle gelir. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şu kadar konuşmanın altında şu videoyu beğenmenizi isterim. Sizleri seviyorum. Haydi görüşürüz.